Merhabalar, bu podcast'imde sizlere 19 Ağustos haftasını anlatıyor olacağım. Haftaya çok güçlü bir dolunayla başlayacağız. Retroda olan Merkür'ün Güneş kavuşumunda olduğu, aynı zamanda Uranüs'ün de ciddi derecede bağlantıda olduğu bir dolunay olacak ki dolunay etkilerini aslında diğer programlarımda anlatmıştım ki benim gibi meslektaşlarım da zaten haftalardır bunları anlatıyoruz. Bu programda çok fazla felaket habercisi olmayacağım. Çünkü zaten etkilerini yaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde de biraz yaşayacağız. Ya o baskıyı yoğun olarak hepimiz hissediyoruz. Ve ben bu podcast'ı hazırlamadan önce biraz düşündüm ve kendime şu soruyu sordum. Fatih, hastalandığın zaman doktora gidiyorsun. Doktor sana bir reçete veriyor. Tabii ki önce bir teşhis koyuyor. Sonra bir reçete, yani yol haritası veriyor. Ve sen o yol haritasını uyuyorsun, kendi hayatınla birleştiriyorsun. Sonrasında iyileşiyorsun. Burada astrolojik yorumları yaparken hep teşhis koyuyoruz aslında bizler, yani farkında olmadan bir süreç anlatıyoruz. Hep sürecin de sonucunu anlatıyoruz. Şöyle olacak, böyle olacak, şunları yaşayacağız gibi. Fakat genel itibariyle yaşanılan bu süreçlerin içerisinde bir çıkış noktası olmalı. Yani bir reçete olmalı. Bu reçeteden çok fazla bahsedemediğimizi fark ettim. Aslında kendime de kızdım bu noktada. Astroloji tamamıyla bunun için vardır özünde. Yol göstermek, içerisinde bulunan zorlu süreçlerde bir çıkış kapısı aramak ve o çıkış kapısı için gerekli olan yolu tayin edebilmek için kullanılır astroloji. Neden bunu yapmıyorum diye düşündüm ve sizlerle bu çalışmamı paylaşmak istiyorum. Yani aslında sizlere kısa cümlelerle çıkış noktası anlatmaya çalışacağım diyelim. Çünkü kolektif olarak zaten etkileneceğiz ama özel ve bireysel hayatlarımızda bizleri huzurlu kılacak, bu süreçleri daha kolay atlatabileceğimiz ve sonrasında da aslında hiç fark edemediğimiz yönlerimizi fark edeceğimiz konuların başlangıç etaplarını anlatacağım ve yönelmemiz gereken noktalardan bahsedeceğim bu hafta için. Şimdi bu podcast'imi burç burç olarak ayırmayacağım. Çünkü her burç için kısa bir cümle söyleyeceğim.
Sizlerin ana temayı anlamasını istiyorum ve bu yüzden umarım tabii ki bunu ben de anlatabilirim. Çünkü bazı şeyleri anlatmak <laughs> gerçekten çok zor. Hani çiz deseler çizebilirim, yaz deseler yazarım. Bu arada yazdım. Instagram hesabımda paylaştım. Oradan da okuyabilirsiniz. Bunu da parantez içerisinde vereyim. Şimdi arkanıza yaslanın ve beni can kulağıyla dinleyin. Hem size minik astroloji eğitim vereceğim, hem de burç burç kısa cümlelerle bu hafta için yönelinmesi gereken konuları anlatıyor olacağım. Hazır mısınız? Astrolojide çok önemli bir açı kalıbı vardır. Bu açı kalıbı için iki gezegenin birbirine 60 derecelik açı yapması ve yine bu iki gezegenin 150 derecelik bir açıyla üçüncü gezegene bir açı yapması gerekir. Burada 150 derecelik açıyı alan fokal gezegen, yani apex'teki gezegen aslında yoddur. Bu yüzden bu açı kalıbına yod denilmiştir. Şimdi yod aynı zamanda tanrı parmağı olarak adlandırılır. Burada doğum haritasında bu açı kalıbına sahip olan kişiler aslında bir hediye niteliğinde sunulmuştur bu. Çünkü Tanrı'nın işaret etmiş olduğu yöne eğil. Senin içerisindeki sıkışmış olduğun durum ya da özel yeteneklerin tamamıyla bu alanda gizli anlamına gelir. Yod her zaman bulunan, yani her haritada bulunan bir açı kalıbı değildir. Şimdi burası tamamıyla anlatacaklarımın teknik bilgisi aslında. Burada yod duygusal ve zihinsel arenada yenilenmeleri anlatır, yeni düzenlemelerin gerektiğine dikkat eder ve bilinç düzeyinden yukarı çıkamamış gizli enerjilerin olduğunu anlatır. Kişisel haritaları transit haritalarla beraber birleştirdiğimizde eğer ki bu açı kalıbına sahip bir harita varsa her transitte yod tetiklenecektir ve içgüdüsel olarak zaten bu alana çekileceğizdir. Ben de bu hafta anlık transit haritasını ve özellikle Dolunay'ın transit haritasında yodu aradım. Çünkü reçetemizin yod olduğunu düşündüm. Aslında birçok açı kalıbı var ve birçok açı kalıbı aynı anda oluşabilir. Bazen hiçbiri olmayabilir. Ama bunların içerisinde en yol gösterici, en reçete statüsü taşıyan ve aynı zamanda en mistik olan yoddur. Adı üstünde Tanrı parmağı. Tanrı'nın işaret ettiği alana yönel mesajını verdiği için. Şimdi yoda göre haritaları ince. Koçlar.
İkili ilişkilerindeki ve diğer yaşamış olduğun sorunlar için kendine yönel ve kendini geliştir. Boğalar, aile köklerine in, yaşamış olduğun sorunların, sıkıntılı süreçlerin cevabını orada bulacaksın. İkizler, kendini ve yaşadığın süreçleri bir dedektif gibi derinlemesine araştır. Yengeç, doğru bildiğin yanlışlar için kendine yönel ve düşüncelerini paylaş, aktar, hiçbir duygunu ve düşünceni içinde gizli tutma. Aslan, inanç ve adalet değerlerine yönel, arkadaşların ve ortaklarınla alakalı kararlarda bu dürtülerden asla uzaklaşma. Başak, projelerini ve düşüncelerini, hatta yapacağın işlerini gizli tut. Kimseyle paylaşmadan sakinlikle ve tek başına ilerle. Terazi, krizli süreçlerinde sosyal çevreni çok iyi analiz et. Akrep, toplumdaki statün için kariyer hayatına yönel. Kariyer hayatında aramış olduğun soruların cevaplarını bulacaksın. Yay, bakış açını değiştir ve inanç değerlerini sorgula. Oğlak, spiritüel ve ruhsal alana yönel, dönüşümden asla korkma. Kova, arkadaş çevreni, ortaklarını iyi analiz et. Soruların cevapları orada gizli olacak. Balık, ruhsal yeteneklerini ve hislerini insanları yönlendirmek için kullan. Onları doğru olan yola yönlendir. Şimdi bu cümleler aslında her burç için yodun işaret etmiş olduğu konular. Tabii ki tek bir cümle ile açık bir şekilde ifade etmek oldukça zor ama üzerinde düşündüğünüz zaman gerçekten böyle bir sihirli etki gibi bütün parçaları kafanızda oturtuyor olacaksınız. Çünkü yod her zaman çok güçlü çalışır. Umarım doğru anlatabilmişimdir. Merkür Retro sürecinde iletişim biraz sorunlu oluyor. Tabii ki anlatılmak istenen düşünceler ve bilgi akışında biraz yanlış ifadelerde bulunabiliyoruz. Umarım böyle bir yanlış yapmamışımdır. Kendinize çok iyi bakın ve gelecek olan süreçlerden sakın korkmayın. Her zorlu günlerin, her zorlu sürecin mutlaka bir çıkış kapısı vardır. Önemli olan o kapıyı bulabilmek, o kapıyı bulmak için Çaba sarf etmek, düşünmek ve eyleme geçmektir. Bu işin kuralı kesinlikle bunlardır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.